Daha önce hiç başkalarının istek ve ihtiyaçlarının senin istek ve ihtiyaçlarının önüne geçtiği oldu mu? Belki de gereğinden fazla fedakarlık yaptın, belki de gereğinden fazla ödün verdin. Peki bunu niye yaptın? Veya yaptıktan sonra sonuçları nelerdi? Daha da önemlisi bunu nasıl değiştireceğiz? Eğer az önce bahsettiğim çok fedakar olma veya çok fazla ödün verme davranışından hayatının en az bir döneminde bile rahatsız olduysan bu video senin için. Eğer hazırsan sorduğum soruların cevabı için videomuza geçelim. Öncelikle birileri için fedakarlık yapmak ve ödün vermek çok da yanlış bir şey değil. Zaten bizim inceleyeceğimiz taraf bunu fazlaca yapmak. İlk olarak bu davranışları neden yaptığımızı analiz etmeye çalışalım. Bunun kökeninde evrimsel taraf var. İnsanlık tarihi boyunca sosyal bir gruba ait olmak, hayatta kalmak anlamına geliyordu. Nasıl yani? Mesela bir kabilede yaşarken ve bir kabileye aitken vahşi hayvanlara karşı beraber korunuyordunuz, rakip kabilelerle de beraber savaşıyordunuz. Bu sizin hayatta kalma olasılığınızı arttırıyordu çünkü bir aradaydınız. Peki ya kabileden kovulursanız ne olur? Yani sosyal anlamda reddedilirseniz ne olur? Bu vahşi hayvanlar karşısında sizi savunmasız bırakır, rakip kabileler karşısında da sizi yalnız bırakır. Bu nedenle sosyal anlamda dışlanma ve reddedilme o dönem için ölüm anlamına geliyordu. Şu anki sosyal gruplardan dışlandığınızda ölmüyorsunuz. Ama hayat konforunuz düşüyor. Hayatı kolaylaştırmanızı sağlayan grup dinamiği yok oluyor. Yani sosyal reddedilme ölüm anlamına gelmese bile bizim için pek iyi bir şey değil. Bunu fedakarlık ve ödün vermeye nasıl bağlayacağım? Sosyal bir gruba ait olmak bazen fedakarlığı ve bazen ödün vermeyi gerektirir. Yani aslında grubun içerisinde olmak için bir şeyler yaparız. Ve bunlar da bazen fedakarlık ve ödün vermek olabilir. Peki bazı insanlar bunu ayarında veya belki doğalında yapıyor ama bazıları neden fazlaca yapıyor? İşte bunun için de arka plandaki psikolojik mekanizmayı konuşacağız. Sosyal reddedilme dedik. Reddedilme ve gruptan dışlanmaya dair herhangi bir kaygı varsa bu bizim için bağlanma stillerinden kaygılı bağlanmayı işaret edebilir. Kaygılı bağlanmaya sahip olan kişi fedakarlık ve ödün verme davranışını fazlaca yapar. Bunun nedeni ise sürekli olarak o bağı kaybedeceğini hissetmesidir. Peki bu bağı kaybedeceğini niye hisseder? Diğer insanlar hissetmiyor da kaygılı bağlanmaya sahip kişi neden hissediyor? Kaygılı bağlanmanın özünde sevgi koşulludur. Yani takdir belgesi aldığında ya da yüksek notlar aldığında sevilen çocuk ilerleyen dönemlerde de sevgiyi koşullu zanneder. Bu nedenle verdiği ödün ya da yaptığı fedakarlıkların ona sunulan sevgiyi arttıracağını düşünür.
Ama asla bu sevgiden emin olamaz. Bu nedenle de fedakarlık ve ödün verme davranışını arttırarak devam eder. Bu bir yerden sonra bunu kullanmak isteyen kişiler için veli nimete dönüşür. Yani fazla fedakarlık ve ödün verme davranışı için karşımıza çıkan ilk kavram kaygılı bağlanma stiline sahip olmak olabilir. Diğer bir kavram düşük özsaygı ve değersizlik hissidir. Özsaygın düşük olduğunda ve kendine değer vermediğinde değerli olabilmek için çaba sarf etmen gerekiyormuş gibi bir düşünceye sahip olursun. Yeterince iyi olmama inancında diğer insanların gözünde biraz iyi olabilmek için fedakarlık ve ödün vermene neden olur. Yani bu değersizlik hissini telafi edebilmek için sürekli başkalarını memnun etmeye çalışırsın. Bu bilişsel çarpıtmalarla ve işlevsiz inançlarla desteklenen bir süreçtir. Yani bizi fazla fedakar olmaya, fazla ödün vermeye yönlendiren durumlardan biri değersizlik hissi ve düşük özsaygıdır. Üçüncü kavramımıza bakalım. Suçluluk duygusu ve sınır koyamama. Hayır dediğimizde hissettiğimiz suçluluk, başkalarının memnuniyetini kendi memnuniyetimizin önüne koymanın en büyük nedenlerindendir. Bu durum içerisinde başkalarının olumsuz duygularını ve hayal kırıklıklarını kendi sorumluluğun olarak görürsün. Bu da sağlıklı sınırları oluşturmanı engellediği için başkalarını memnun etmek zorunda gibi hissedersin. Maalesef ki bu da çocukluk dönemimizde öğrendiğimiz durumlardan biridir. Hayır demek ve sınır koymak aileden öğrenmeye başladığımız veya sonradan öğrenebileceğimiz bir durumdur. İlk öğrendiğimiz yerde kaldığımızda, bu durumu değiştiremediğimizde sınır koymakta güçlük çekeriz. Başkalarını önemseme ve kendi hayatımızın merkezinde başkalarını tutmanın üç nedenini saydık. Şimdi de bu durumun sonuçlarını konuşalım. Sürekli olarak reddedilmeye dair bir kaygı var. Az önceki maddelerde de söyledik. Reddedilmeye dair yoğun bir kaygı ve stres nasıl sonuçlar doğurur? Kaygıyı veya stresi yaşarken ana hormonumuz nedir? Kortizol. Kortizol seviyemiz kronik bir biçimde sürekli yüksek olduğunda ne olur? Bu bizim bağışıklık sistemimizi zayıflatır. Yani hastalıklara karşı daha savunmasız oluruz. Çok garip, aslında fazlaca fedakarlık yapmak veya fazlaca ödün vermek hasta olmanıza sebep olabilir. Tabii ki bu durumda yaşadığımız tek duygu kaygı da değil. Başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımızın önünde görüyoruz ya. İhtiyaçlarımız karşılanmadığında ne oluyor? Sınırlarımızı koruyamadığımızda ne oluyor? Zamanla içimizde bir öfke ve kırgınlık ortaya çıkıyor. Bu birikmiş olan öfke pasif agresif bir şekilde dışarı çıkıyor. Pasif agresif ne demek? Agresif dediğimiz taraf öfkeyle alakalı. Bunun pasifi veya normali mi var? Standart öfke dediğimiz pasif olmayan öfkede kişi rahatsız olduğu ve sınırlarının ihlal olduğu durumlarda muhatabına karşı öfkeyi yaşar.
Belki bağırır, belki çağırır, belki de bazı tartışmalar sonucunda bu öfke yaşanır ve biter. Ama pasif agresif durumda muhatabıyla konuşmak veya tartışmak yerine kişi karşıdakine küser, laf sokmaya başlar, bazen uzaklaşır, bazen de zarar görebileceği ihtimalleri destekler. Ve pasif agresif durum, yani pasif öfke durumu tam anlamıyla öfkeyi bize yaşatmadığı için içimizde sürekli bir öfke birikimi olur. Bu öfke birikimini de genelde nazımızı çeken insanlara karşı patlamalarla yaşarız. Bu küsme davranışı veya uzaklaşma davranışının arkasında kırgınlık dediğimiz taraf da var. Kırgınlık dediğimiz durumda aynı zamanda değersiz de hissettiğimiz için kendimizi biraz daha izole edebiliriz. İki sonuçtan bahsettik. Bir sonucumuz daha var. Bu sonuç kimlik kaybı. Başkalarının beklentileri doğrultusunda yaşamak, kendi gerçek benliğimizden uzaklaşmamıza neden olabilir. Ne istediğimizi, hatta ne hissettiğimizi bile bilmekte zorlanırız. Bu durum doğal olarak bizi kendimizden uzaklaştırır. Tamam, hayatımızın merkezine başkalarını almanın nedenlerini konuştuk. Sonuçlarını da konuştuk. Peki bu durumu nasıl değiştireceğiz? Bu durumu düzenlemek için biraz daha nedenler tarafına bakacağız. Bizim için mesele bağlanma stilleri ise bağlanma stillerini çalışacağız. Bizim için mesele sınır koymaksa sınır koyma üzerine çalışacağız. Bizim için mesele değersizlik hissi ise bu mesele üzerine çalışacağız. Size sınır koyma konusunda burada hayır deyin deyip geçsem bunun hiçbir faydası olmayacak. Ya da değersiz hissettiğinizi bana söylediğinizde sen değerlisin demek hayatımı çok da değiştirmeyecek. Veya bağlanma stilin konusunda bir sürü öğütü burada sıralayabilirim ama bunlar da bir işe yaramayacak. Çünkü bunlar genele yayılan ama seni bireysel olarak dinlemeden yaptığım yorumlar. Bahsetmiş olduğumuz nedenlerin hepsi içsel olarak belki de danışmanlık hizmetiyle çözmeniz gereken konular. Eğer saymış olduğum bu üç nedenden, mesela sınır koymadan, değersiz hissetmekten ve bağlanma stillerinden şikayetçiyseniz ve bu sizin hayatınızı zorlaştırıyorsa bu konular üzerine konuşabiliriz. Videonun sonunda çözümleri çok anlatmamışım gibi oldu ama bahsettiğim bu üç neden kişisel anlamda incelenmesi gereken nedenler. Belki de değersiz hissetmenizin sebebini çocukluğa dair bir anıya bağlayabilirim. Ama önemli olan sen değerlisin cümlesini benden duymak değil. Bu cümleyi kendi kendinize söylemek. Hayır demenin bir suç olmadığını bilmek. Ama bunu benden duymak değil, sizin kendinize söylemeniz. Umarım anlatabilmişimdir. Bu durumları yaşadıysanız, bu nedenler size tanıdık geldiyse, sonuçlar da tanıdık geldiyse yorumlarda sohbet edebiliriz. Videolarımızın ve içeriklerimizin devamlılığı için beğenmeyi, yorum yapmayı, sevdiğiniz insanlarla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, duyguyla kalın.